Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, en son videoda içeriye almak için, hepsini düzenlemek için göstermiştim. Şimdi tekrar örtülerimi açtım. Şöyle yine malum yukarıdan damlacıklar oluşmuş. Bu bir nebze de olsa kurtarmış arkadaşlar. Su damlalarını, bitkilerin üzerine gelmesini. Biliyorsunuz damlasaydılar eğer, ısıtıcı falan da olmasa mesela çok kötü oluyor. Yapraklar çürüyebiliyor. Onu önlemiş oldu bir nebze de olsa şükür. Tabii 2 gün sürdü. 2 gün sürünce dün hiç açmadım üzerlerini mesela. Diğer garaj girişi, balkon ve diğer güney batı cephesindeki balkonun altındakilerin üzerlerini günlük olarak örttüm ama burası böyle hep full dolu olunca üzerini örttükten sonra sürekli aç kapat yapması sıkıntı. Yani bitkilerden. Ama en azından ne yaptım? İşte küçükleri yukarıya kaldırdım. O alttaki uzun saksıları yine göstereyim size. Yine böyle buraya bazılarını çıkardım. Her yer çamur çayrak. Komiksumlarımın formlarını göstermek istiyorum. Tepeçeliklerini almıştım. Hatta biraz daha kısa kesebilirmişim aslında. O kadar güzel formu olarak çıkıyorlar ki anlatamam. Dusty Rose. Ve buradakiler de bunlar Serrana, Blue Elf. Bunları böyle buraya hemen koydum. Elimin altında hareket edebileceğim alanda. Yine krasulamız maşallah bir renkleniyor, bir açılıyor. Bu da şaşırdı ne yapacağını. Hep duvarın üzerinde olsa, ziraidon olmasa çok güzel olacak. Bu da çok güzel bir tür, özel türlerden. Bu da İtalyan da diyorlar arkadaşlar buna. Bir arkadaşımla istişare ettik. İtalyan olabilir. Baldi değil yani bu. Evet, buraya bakar mısınız? Mrs. Richards ne kadar güzel. Bu farklı bir Mrs. Richards. Bir tane daha vardı. Hangisi? Şunlar farklı. Evet, bu farklı. İkisini ayırt edebilmek için, yani iki farklı türü yan yana kıyaslayabilmek için buraya diktim bunu. Yeni diktim. Ve sedumlarım burada. Şey de var. Heriler de var. Güzel bir echeveria. Burada da yine Richards'la Hoods Pink'ler ve Pat's Pink yanında Clavatum.
Çok tatlı bir tür. Bundan evet baharını keseceğiz, çoğaltacağız. Bu da Brutto. Öbürü Morganium'du arkadaşlar. Sağ olsunlar yorumlarda yazmışlar. Evet, ismi duymuştum. Brutto ve Morganium ama hiç edinmediğim için anca yeni yeni ediniyorum bunları da. Sarkan tür bir tek Harry vardı. Harry bana yetiyordu aslında. Ama dedim artık bunları da dikeyim, böyle karışık bir çoğalsınlar, saksı dolusu olsunlar. Böyle arkadaşlar. Bir de burada neler var? Bunlar Ellen'e benzediler iyice ama Ellen değil bunlar arkadaşlar. Değil bu Mendoza arkadaşlar. İyice yağmurda şişti, tombiş tombiş oldu ve biliyorsunuz pes pembeydi bir ara. Hatta şu taraftakiler biraz daha pembe. Bunlar maviye döndüler. Bunlar o kadar çok güneşi seviyor ki böyle yakıcı güneşte şeker pembesi oluyorlar. Evet, burayı da yine göstereyim. Böyle buraya çıkardıklarımı. Bunlar Dilek Hanımcığımın <laughs> bitkileri. Kendisi de görsün diye ara ara çekiyorum. Şöyle çekeyim, şöyle döndüreyim hatta. Şöyle güneşi çok güzel alıyorlar. Böyle simulans, Gilvareti, Rainbow'lar, şu Dark Water, Serena. Şunun ismini bilmiyorum hala. Listeye de bakmadım. Yine Dark Water ve böyle harika tatlı. Evet, süper bumları çok seviyorum. Kendisinde çok güzel süper bumları olacak inşallah. Burada da yine bakın ateş gibi oldu. Lola Red. Şu Cream Puff muydu? Öyle bir şeydi sanırım. Salmon var burada. Niye gölgem düşüyor? Şöyle çeksem yine gölgem düşüyor. Ağır saksılar yağmurdan iyice ıslandılar. Evet, Ellenler, Gamzeli, Pulvinata, Dusty Rose, Pink Rose, Silver Queen, bu neydi? Vampir Red'e benziyor ama bilemedim şu aradakini. Yine benim sarı kızdan orayı ben iliştirivermiştim. Albertler var. Şöyle tatlı bir saksı jelibonu ve burada da yine Bashful var. Red Ruby de deniliyor biliyorsunuz. Ve burada da yine böyle Hollanda'dan gelen türlerim var. Böyle güzel güzel büyüyorlar. Şöyle tatlı tatlı renkleniyorlar artık. Farkı siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Yağmur sonrası bitkilerin durumları böyle çok güzel oldular.
Şöyle rengini de tam şu güneş mi yapıyor, gölge yapıyor şurada. Bir dakika şunu biraz çekeyim. Şöyle görebilin. Heh. Biraz daha iyi oldu. Yine burada benim yapraktan büyüyen hep bitkiler karışık aranjman olarak. Çok seviyorum. Aslında ben aranjmanla başladım hep. Böyle tekli saksı yapmaktan korkuyordum ama artık dikerek, kayıplar vererek, böyle gözlemleyerek edindiğimiz tecrübelerden biraz cesaret alarak tekli saksılara geçiş yaptım. Şurada yine şey var. Bu sanırım Juliana. Bazıları belli oluyor. Bu da Harry. Evet, arada tatlı tatlı türler var. Bu da yine böyle bakın. Şimdi yağmur öncesi, yağmur sonrası, işte zirai donlardan sonra örtü altındaki farkı görün diye yine böyle bir çekim yapayım dedim. Bazı arkadaşlar <laughs> sağ olsunlar yorumlarda seranın yapım aşamasını da bize lütfen çekin, görmek istiyoruz. Ekim dikim videoları istiyoruz diye talepler geliyor. Yani artık bilmiyorum, çok sıkmak da istemiyorum böyle bu tarz videolarla, ekim dikim videolarıyla az çok bilen var ama bilmeyenler de işte geçmiş videolarımızdan izleyerek böyle izleye izleye öğrenecekler. <laughs> Bizler de çünkü öyle öğrendik, hep izleyerek. Bunların istediği arkadaşlar açık alan, esinti ve gördüğünüz gibi güneş, sabah güneşi böyle sağdan şu tarafa doğru böyle giderek uzun süre o seranın olduğu yer mesela saatlerce ikindine kadar güneş alıyor. Yazın burası da yine duvar üstü de çok güneş alıyor. İstedikleri açık hava, esinti, güneş. Bu da çok güzel çiçek açan bir tür. Neredeydi? Vardı aslında içeride. Göstereyim onun da çiçeğini size. Evet arkadaşlar, böyle <laughs> buraya hepsini büyük saksılarımı tıkıştırdım. <laughs> Bakın çiçeğine. Çok güzel çiçeği var. Çiçeği bu sene geç açtı arkadaşlar. Normalde Ağustos, Eylül gibi açıyordu çiçekleri. Bu sene daha hala açıyor. Hala açıyor. Bakın tomurcukta bakın. Daha yeni yeni açıyorlar. Bakın tepelerden. Ben buna bayılıyorum. Bunun çiçeği harika. Çok çok güzel gerçekten. Her zaman söylüyorum. Biz zaten bu renkler için sukulentlere girmedik mi? Renkleri gördükçe kızarması, pembeleşmesi, morarması ve bunlar da Mesela mor renk bana çok iyi geliyor. Yani gördüğüm zaman sanki beynimi rahatlatıyor, kafamı rahatlatıyor. Böyle bir huzur oluyor. Şu renkler insana huzur veren renkler. Dolayısıyla bizim sukulentleri sevmemizin de herhalde nedeni bu diye ben düşünüyorum. Bize çok iyi geliyor renkler. Yani dünyanın güzel renklerini görmek. Mesela bakın burada buradaki Crassula Springtime'da yine öyle çiçeklenmede biraz geç kaldı. Bu da yeni yeni tomurcuklar tekrar yapmaya başladı. Ve inanın bahara kadar, Nisan'a kadar yani uzun uzun da üzerinde kalıyor bunlar. Yeni yeni böyle yavaş yavaş tomurcuklar oluşuyor. Ondan sonra çiçeği de açıyor. Çiçeği de açtıktan sonra da inanın aylarca üzerinde kalabiliyor. Çok çok güzel türler bunlar böyle çiçekleri. Şu da French Koi verigatalı. Bu da çok güzel, güneşi sever. Bakın albinolarına böyle. Evet, diğerlerini de böyle buraları hep tıkıştırdım. Peach Bright. Sonra şurada şunu göstermek istiyorum. Çok güzel oldu bu da. Böyle çizgiler çizgiler üzerinde. Evet, kedilerin sesi de geliyor arka plandan. Onlar bile <laughs> didişiyorlar. Hayvanlar alemi. Böyle buradakiler de gayet güzel. Sularını üfleyelim üzerinden, yağmurlarını. Yukarıdan değil bunlar. Normalde yağmur suyu arkadaşlar. Üzerinde örtü vardı. Evet. Onslow Variegata'mı görüyor musunuz? Nasıl güzel böyle renkler geliyor. Harika. Ve şunu da öldü, ölecek derken arkadaşlar üçüncü kez aldım bunu. Hep söylüyorum. Bu da Angel Wings. Harika bir tür. Çok seviyorum. Varigatalı ama dilini çözemedim. Bazıları için çok kolay bir bitki ama bu da yeni yeni böyle bir palazlanıyor. Öldü, ölecekti. Koca rozetti yani. Anlayamıyorum bazen. Evet. Bu varigatalıları böyle koydum ya. Çok tatlı oldular. Suyon firil, yok pardon, Suyon variegata bu. Mum çiçeği, mum suyon da deniliyor. Richards variegata. Kediler de konsantremi bozuyor. Arkada ciyak ciyak. Böyle. Grenovia. Mocha variegata. Beyoncé. Şu güzellik. Lemon lime.
Bu da kimdi? Blood Swallow. Losheng. Uy güzel kızım benim. Aferin sana. Bu da Hakuho. Bu Hakuho'yu da çok seviyorum. Böyle limon sarısı gibi oluyor. Geçen de <laughs> şunu gösterecektim size. Şöyle göstereyim. Şunu hatırlayamadım ya, Gila'ydı arkadaşlar. Gila'ya da yapı olarak benziyor ama Hakuho daha bir etli yapraklı. Daha etli yapraklı olduğu için bunu da saksısını büyüttüm. Bu da çok güzel olacak. Çok tatlı türler var. Müesli. Evet, şunun ismini çok saran oldu. Bunu hikayede de Reels'ta da paylaşmıştım. Bu Herin Variegata arkadaşlar. Bu Herin Variegata yazmışım. Bakalım nasıl olacak. Variegatalar şöyle bir çizikler mizikler var görünüyor ama suyonlarım güzel. Neydi bu? Red Rose. Gördüğünüz gibi renklerimiz oluşuyor. O da büyüdü. Küçücüklerde bunlar ya. Ucuz diye küçük küçük alıyoruz ama aslında paran olacak. Büyüğünü alacaksın. <laughs> Aylarca yıllarca uğraşmayacağız böyle büyütelim diye. Yapacak bir şey yok. Suyonlarım da gayet güzeller. Renkleri biraz yine yerleri değişti. Evet, bu kısmı da çok seviyorum. Bunu geçen kış Ziraidon'da gövdeyi dondurmuştum. Tepe çeliğini almıştım Allah'tan öncesinde. Ama ona da çok üzüldüm. Her yerinden yavru patlamıştı. Evet, bu da çok tatlı. Buna benzer türlerin isimlerini falan aslında <laughs> ekran resmi alıyorum, not ediyorum ama buraya gelip bir etiketi yapamıyorum yani. Şunu çok seviyorum. Bu da çok güzel, çok çok tombiş bir pembe. Böyle arkadaşlar bir çekeyim dedim. Bunlar kasada, yine kasayla duvar üstüne. Bakın. O Orion'un renkleri de mi geliyor? Çok güzel. Uçlar harika. Pembe olmuş. Bunlar da pink trompetler biliyorsunuz. Bunlar da ametistler. Böyle. Evet, 3 tane Orion. Bir tane de büyük Orion almıştım. O büyük nerede acaba? Bir tane de büyük Orion almıştım. Şu tarafta. İşte burada. Bu da çok güzel. Bu da çok tatlı. Hepsi gayet güzeller.
Evet arkadaşlar, ben burayı açtım. Karşı cepheyi veya yan cepheyi de yine açacağım. Bir güzel havalandıracağım içerisini. Yukarıda yağmur damlacıklarım yine birikmiş. Havalanınca onlar hemen bir kuruyacaklar. Çıkarabildiğimi yine dışarıya çıkaracağım. Maalesef ara ara ziraidon gösteriyor. Yani bunlarla içeriye dışarıya kapat aç maalesef uğraşacağız. Ama şu aklıma geliyor biliyor musunuz? Ya inanın katlanılacak bir eziyet değil. O kadar eziyetli bakımı ki ziraidonlar zamanı, yani ziraidon zamanı eksilerdeyken bakımı o kadar zor ki. Diyorum ki sevmesek, biz bir bitkilere aşık olmasak, bu kadar bağımlılık olmasa mümkün değil, bu eziyete katlanılmaz arkadaşlar ya. Ben gecenin 11'inde soğukta geldim, son ana kadar eksilere düşmeden hep dışarıdaydılar. Geldim buraya, hepsini tıktım. Sonra üzerlerini de örttüm. Lambayı da açık bıraktım. Lambayı da açık bıraktım ısı versin diye. Aslında ısıtıcım da burada hazır ama ona hiç gerek kalmadı. Çünkü eksi 3'tü. Eksi 2, eksi 3. Onu yani örtüyle koruyabilirim diye düşündüm. Ya şunu demek istiyorum. İnanın çok zor. Çok zor. Yazın bu kadar zorlanmıyoruz. Yazın sadece sulamaya dikkat edeceğiz. Güneş yanığına dikkat edeceğiz. Onun haricinde bir sıkıntı yok ama ziraidonlarda dışarıdan içeriye taşıyoruz. Sonra dışarıya tekrar güneş çıktı dışarıya. Ay ziraidon var, tekrar içeriye. Bitki çok olunca gerçekten bakımı da zor oluyor. Biz 3-5 taneyle yeter dedik. Hani onlarla avunalım, onlarla devam edelim dedik ama maalesef bu işler böyle olmuyor. İnsan almak istedikçe almak istiyor. Gördükçe ay bu tür bende yok, bunu da alayım diyoruz. Hadi olmadı, eyvah bu sefer de ayniumlara mı girdik? Ayniumların her çeşidi muhteşem güzel. Hepsini almak istiyoruz. Sukulent, aynium. Ben bir de ucundan böyle köşesinden bir de sardunyaya dadandım. Sardunya'da özel koleksiyon yavaş yavaş oluşturmaya başlıyorum. Şimdi bazı takipçiler de diyor ki hani ikinci sera için keşke hani ikinci sera yerine baştan büyük bir sera yapsaydınız diyenler de var. Fikirlerini söyledikleri için çok teşekkür ediyorum. Ben bu serayı aslında yaptırmadım. Biz evi aldığımızda bu kasayı Sebze kasası olarak, serası olarak düşündük. Üzerini naylonla örtüp işte içinde bir köşede marul, işte taze soğan, tere, roka, hani böyle yeşillikler büyütmek için kışın inip seranın içinden yiyelim diye. O şekilde yaptırdık ama onu da beceremedik. Eşim de anlamadı. Yani ben o zamanlar tabii sera olayını hiç bilmiyorum. Eşim bilir zannettim. Hani kendisi köyde, Antalya'da falan orada burada biraz böyle durduğu için görmüştür, biliyordur diyerek. Tabii o da bildiği kadarıyla örttük ama bir fırtınada <laughs> hop seranın naylonu uçtu gitti bizim. <laughs> Baktık naylon komşunun duvarından <laughs> aşağı inmiş. Olmadı yani, yapamadık. Ondan sonra dedi ki bu iş bize göre değil, çok zor. Kaldı. Böyle bomboş duruyordu. Yazın bu seranın içine biz işte bu alana böyle taş yokken işte sadece bahçeyi işlerken buraya domates yapıyorduk. Domatesi böyle demirlere bağlıyorduk. İşte salatalık yapıyorduk. Salatalıkları bağlayıp ağdırıyorduk falan. Onun için kullanıyorduk. Daha sonra ben işte sukulentlere başlayınca, böyle sevince, aşık olunca tutkun, <laughs> balkon yetmedi, giriş yetmedi derken içi üst kat, çatı katı öyle odanın içi komple sukulent oldu. Dedik ya biz bu seraya naylon yaptıralım bari. Hani böyle bu şekilde yaptırdık. Burası yeter zannettik. Ama olmuyormuş arkadaşlar. Bir sera ya böyle sığdık ama yetmiyor. Şimdi elimizde malzeme vardı. Müstakil ev. Duyuyorsunuz arka planda yine böyle herkesin müstakil evi yani evinden kalan kümes vardı diyorum ya karşıda şimdi hep şöyle göstereyim. Biliyorsunuz kümes vardı orada benim, bilenler biliyor ilk zamanlar. O kümesin demirleri bunlar. Söktük. Üzerine falan işte biraz ilave ettik. İlave ettikten sonra uzattık. Yani elimizdeki malzemeyi değerlendiriyoruz açıkçası. Hani ya burası da işte sebze alanına bir iki tane ağaç sağda sol yeter, şu boşlukta yeter. Burası eşimin, <laughs> seralar benim. Yani sağ olsun o da destekliyor. Hem çalışıyor hem orayı da hafta sonları yapmaya çalışıyor. Bugün veya yarın yine bir şeyler yapacağız. Böyle yani bu sukulentler inanın insana evi bile değiştirtirler yani arkadaşlar. Yani ev küçükse balkonlu eve geçmeyi düşünenler mi yok? Bahçeli ev hayal edenler mi yok? Rabbim hayallerini gerçekleştirsin. Herkesin gönlünün muradını versin. Bunların sevgisi bambaşka. Bunların sevgisi bambaşka gerçekten. Çok güzeller, çok tatlılar. Ne bileyim ya işte Bakın böyle koyuyorum buraya, kökleniyorlar. Bu çürümüş. Yani şunu demek istiyorum. Evet, keşke hani çok onu da diyenler oldu. Onu niye yapıyorsunuz? Direkt şuraya büyük bir sera yapın diyenler de oluyor ama yok yani ben o kadar büyük, ay düşüyordum. <laughs> Büyük çaplı. İnşallah diyelim yetsin bu kadarıyla, fazlasını istemiyorum. Orası sukulent, burası aeonium, yeter diye düşünüyorum Allah'ın izniyle. Burası da kalsın böyle büyük bir sera demek, ileriye dönük demek. Büyük bir uğraş. Yok, ben hobiciyim. Gerçekten öyle büyük ticari olarak düşünmüyorum. Yani inşallah ileride ne olur bilmiyorum ama hani ticari olarak böyle düşünmüyorum. Ben elimde kendi işte aldığım, ürettiklerimin fazlalıklarını 3-5 varsa onları satıyorum. Bu da yetiyor. Fazlası yorucu olur. Yani bunlara zor yetişiyorum. Biliyorum bazı arkadaşlar Allah'ım koskoca seraları ve seraların üzerleri örtülerle, yani koca koca ısıtıcılar içinde. Yok ya, bilmiyorum da böyle küçük küçük. Bunlar yeter Allah'ın izniyle ya. Bilmiyorum, çok fazla da yıpratmak istemiyorum, yorulmak istemiyorum. Biraz da çocuklarımın yanına gitmek için zamanım olsun istiyorum. Bunlar insanı biraz da bağlıyor yani. Aklı bunlarda kalıyor. Bir il dışına gitsem aklım bunlarda. Ne oldu ki? Bir şey mi oldu ki? Düştü mü ki? Bir hafta Mersin'e gittim. Geldiğimde pıt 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 basamak gibi böyle domino taşı gibi üst üste düşmüşler. Hala onun nasıl düştüğünü bilmiyorum. Yani bir acaba sallantı, deprem tarzı bir sallantı oldu, öyle mi düştü? Yoksa eşim görmedi de burayı, o burada küçük sulamalar yaparken kedi mi girdi? Yani olabiliyor öyle. Allah isteyenlere, bu işi yapmak isteyenlere nasip etsin. Yolu açık olsun. Şimdilik böyle yeter. Küçük küçük satışlar bana yeter. Çok şükür, elhamdülillah diyelim. Rabbim bereketini versin. Ben 3-5 satıyorum. Kendime yeni türler alıyorum. Ne yapıyorum? Toprak malzemesi alıyoruz. Vermikülit, perlit, işte kokopit. Onlar elimizin altında hep olması gerekiyor. Saksı yetiştiremiyoruz yani. Saksı alıyorum. Böyle bir yandan destekliyorum işte. <laughs> Neler anlattım ben? <laughs> Bayağı bir uzadı gitti sohbet, konuşma. <laughs> Yani büyük seraya gerek yok. Arkadaşlara buradan cevap vermiş oluyorum. Sağ olsunlar. Evet, tek büyük bir sera Güzel olur muydu? Evet olurdu ama ne kadar büyük o kadar çok bitki alıyorsunuz. O kadar çok üretime geçiyorsunuz. O kadar çok önünü alamıyorsunuz yani. Oluyor da oluyor, oluyor da oluyor yani. Ne kadar küçük orada o küçüğün içine sığmaya çalışıyorum ben. <laughs> Yeter. Allah bereket versin. Rabbim gözümüzü gönlümüzü bunlarla huzura erdirsin. Ben bunları çok seviyorum. Çok tatlılar. Bakın. Rose Maria çok tatlı. Mebinam da var. Bakın evet Mebina mesela. Mebina'yı almak istiyordum. İşte denk geldi aldım. Putkimi tekrar edindim. Arkadaşım istedi. Arkadaşıma verdim. Kendime tekrar aldım. Alıyorum böyle. Loşenklerim işte bakın Blutwallow. Bunlar olduktan sonra ben daha ne isteyeyim? Şurası bile şöyle rengarenk ne kadar tatlı görünüyor. Oy kuzularım, sizler de çok tatlısınız. Hepiniz güzelsiniz. Evet arkadaşlar. Yanlış bir şey söylememişimdir inşallah. Sürçülisan ettiysem affola. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.